Değerli velilerim, sevgili çocuklar, bugün Türkçe dersimizi E B A İlkokul T V'de de izledik. Ee, bizim ders kitabımızda da sekizinci tema bilim ve teknoloji e, temasına geçtik. Bu temada üç metnimiz var. Bir tane dinleme metni, bir tane de serbest okuma metnimiz var. Biz şimdi Atakan televizyon seyretmek istiyor metnine geçeceğiz. Hazırlık sorumuz var. Sizce meyvelerin, çiçeklerin ya da sebzelerin renklerinin ve kokularının birbirinden farklı olmasının nedeni ne olabilir? Ee, eminim sizler de bunu biliyorsunuzdur. Hmm, cevapladınız. Şimdi ben söyleyeyim. Bana göre meyvelerin, çiçeklerin, sebzelerin renk ve kokularının birbirinden farklı olmasının sebebi Yüce Allah'ın onları insanların tanıması için farklı farklı renklerde ve şekillerde yaratmış olmasıdır. Öyle değil mi? Bizim tanımamız için. Mesela çiçeklerden işte gül, lale, papatya isimler verebiliyoruz. Neye göre bunu verebiliyoruz? Rengine, şekline, kokusuna göre vere-, verebiliyoruz. Öyle değil mi? Ya hepsi kırmızı renkli olsa, hepsi aynı olsa bir anlamı olmaz. Ya da insanlar da birbirinden farklıdır tanımamız için. Evet, şimdi e, metni noktalama işaretlerine uyarak sesli okuyalım. Sizler önce bir sessiz okuma yapın. Okuma yaptıktan sonra başlayalım. Eminim okumanızı yaptınız, bitirdiniz. Şimdi ben noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyacağım. Dinlerseniz, siz de kendiniz de bir defa okursanız sevinirim. Atakan televizyon seyretmek istiyor. Atakan sabah erkenden uyandı. Çomar'ın televizyonun karşısındaki koltukta yattığını görünce "Canın mı sıkılıyor Çomar dostum?" diye sordu. Televizyonda bir çizgi film izlemeye ne dersin? Sonra gidip televizyonu açtı ve hemen koltuğa Çomar'ın yanı başına kuruldu. Ekranda çizgi karakterler hareket ediyor, konuşuyor ve renkten renge giriyordu. Atakan gözlerini televizyona dikip büyük bir ilgiyle izlemeye başladı. Annesi uyandı ve salona oğlunun yanına geldi. "Günaydın benim güzel oğlum," dedi ve Atakan'ın saçlarını okşadı. "Hadi bakalım şu televizyonu kapat da beraber şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Olur mu bir tanem?" Kahvaltıdan sonra Atakan çabucak günlük kıyafetlerini giydi ve hemen televizyonun başına geçti. Tam o sırada telefon çaldı. "Atakan, arkadaşın Emre arıyor. Seninle oynamak için bizim eve gelmek istiyormuş," dedi annesi ve telefonu Atakan'a uzattı.
Canım oyun oynamak istemiyor Emre, dedi Atakan telefonda. Ama yeni çizgi film C D'sini seyretmeyi isterim tabii. Atakan elinde telefonla annesine dönüp arkadaşını eve film seyretmeye davet etmek için izin istedi. Annesi iki arkadaşın oyuncaklarıyla oynamasını tercih ederdi doğrusu yine de. Yine de peki oğlum dedi. Madem istiyorsunuz bu defalık film seyredebilirsiniz. Arkadaşı gelir gelmez Atakan C D'yi koymak için televizyonun başına koştu. Fakat birdenbire televizyondan garip bir ses geldi ve çıt ekran kararıverdi. Senin C D bizim televizyonu bozdu galiba Emre, dedi Atakan. Artık hiç çizgi film seyredemeyeceğim. Emre bu duruma çok üzüldü. Televizyonun kendisi yüzünden bozulduğunu düşünüyordu. Üzülme Emreciğim, dedi Atakan'ın annesi. Ben şimdi televizyonu tamir etmeye çalışacağım. Bu arada siz de Çomar'ı bahçeye çıkarın bakalım. Baksanıza nasıl kıvranıyor. Her an tuvaletini halıya yapabilir. Atakan, Emre ve Çomar dışarı çıkıp birçok oyun oynarlar. Yağmur başlayınca eve dönerler. İçeri girdiklerinde hemen televizyonun başına koştular. Harika, televizyon çalışıyor, C D'yi seyredelim mi diye sordu Emre. Boş ver, dedi Atakan. Başka bir zaman seyrederiz. Biliyor musun, annem bana kocaman karton parçaları verdi. Ben de kartondan sağlam bir kale yapıyorum. Boya kalemleriyle de süsleyeceğim. Sen de bana yardım eder misin diye sordu. Bir yandan da hızla odasına doğru yürüyordu. Bu da kalemizin televizyonu olsun diye neşeyle bağırdı Atakan. Eski bir ayakkabı kutusunu televizyon ekranı diye kalesinin duvarına yapıştırmıştı. Annesinin küçük hesap makinesini de uzaktan kumanda yaptı. Televizyonumuz süper, dedi Atakan. Sen de seyretmek ister misin Çomar diyerek sevgili dostunu da kalenin içine davet etti. Deredel Region, Deredol Rojon diye okunur. Çeviri ve uyarlayan yabancı bir metindi bu. Onu çeviren ve uyarlayan, bizim dilimize Türkçe'ye çeviren Seda Duracan Çiftçi kısaltılmıştır. Evet çocuklar, hikayemizi okuduk, dinledik. Sizin de en az benim gibi sesli bir şekilde bir defa okumanızı, noktalama işaretlerine dikkat ederek okumanızı istiyorum. Birazdan etkinliklerimizi yapmaya başlayacağız.